Öğrenenler, öğretenler, anlatanlar, dinleyenler, okuyanlar, yazanlar hepinize selamlar. Bilimsel Düşünceye Otopsi serimizde bugün ulusal kavramına değineceğiz. Yani national, nasyonel kavramına değineceğiz. Nation dediğimiz, yani ulus diye tanımladığımız toplumsal yapının bir aidiyet türü olan kavram aslına baktığınızda tarih sahnesine oldukça geç çıkmış bir kavramdır. Yani on dördüncü yüzyıla gittiğinizde aslında nation, ulus ya da millet diye bir kavramı göremezsiniz. Şimdi nation dediğimiz o İngilizcesi nation olan Nazi kelimesinde aslında Nazi kelimesinde aynı kökten türediği, Latince kökten türediği bu kavram ulus mu desek, millet mi desek tartışmasının içerisinde boğulduğumuz bir kavram olarak ön plana çıkmakta. Aslında ulus kelimesi bunun Moğolca kökenden geleni, millet kelimesi ise Arapça karşılığıdır. Ve baktığımız zaman hepsi kastettikleri yapı itibariyle aynı yapıyı kastederler. Ve ulus dediğimiz bu ortak kimlik, bu aidiyet bir de devleti beraberinde getiriyor. Yani ulus devlet dediğimiz kavramı. Ama şuna dikkat çekmek gerekir ki devlet dediğimiz şey ilk kez ulus devletle ortaya çıkmış bir husus değil. Çok eski dönemlerde de devlet denilen yapı, devlet denilen polity diyelim yine biz buna, var, mevcut. Ta antik Yunan'dan beri aslında Yunan şehir devletleri dediğimiz yapı mevcut. Burada şunu belirtmek gerekir. Michael Oakeshott bu devlet kelimesinin bizim modern anlamda kullandığımız ulus devletin antik Yunan'daki polis denen yapıyla ya da Roma'daki Respublika denen yapıyla karıştırılmaması gerektiğinin altını çizer ve bunların farklı yapılar olduğunu aslında belirtir. Bu anlamda bizim bugün bahsettiğimiz ulus devlet daha farklıdır. Ama polity kavramını, yani siyaset, siyasa, siyasal vesaire gibi kavramları incelediğimiz bölümde bir atıfta bulunmuştuk. Ne demiştik? İkiden fazla, ya en az iki insan bir araya geldiğinde çatışma, ihtiras başlar, çekişme başlar. Onları bir arada tutabilecek siyaseti oluşturmak lazım. Aynı mekanın, yani bir toprak parçasının içerisinde yerleşmiş, aynı zaman diliminde yaşayan insanlar bir araya geldi. Onları yönetecek kurallar, kanunlar, din, etik gibi kavramlar bütününün bir de yöneticisi olması lazım. İşte devlet dediğimiz şey tam olarak budur. Devlet devlet diyoruz da tabii İngilizce nation denilen devlet dediğimiz yapı her zaman aynı manaya gelmemektedir. Yani Pardon, nation dediğim İngilizcesinde düzeltiyorum. State. Yani Almanca Der Staat, Fransızca Letat, İngilizce State. Bunlar aslında Latince'deki status kelimesinden geldiğini söyleyebiliriz. Yani bir yerde o an duran ve sıkı pozisyon almış yapı anlamına gelir. Yani göçebelikten yerleşikliğe geçmeyi aslında temsil eden bir şeydir. Bizim kullandığımız devlet kelimesi ise Arapça Al Dawla kelimesinden türetilmiştir. Ve iki tane anlamı vardır aslında. Bunlardan bir tanesi talih, şans, baht anlamına gelir. Ama bizim kullanma gerekçemiz o değil. Diğer anlamı tedavül anlamından gelmektedir. Hani para tedavüle sokuldu deriz ya. Tedavül kelimesi dönüp dolaşan demektir. Ve devlet kelimesi aslında çizdiğiniz sınırların etrafını dönüp dolaşan o ruhani diyemesem de o kalpte gezen aslında gücü temsil eder. Yani göremezsiniz, elle tutamazsınız ama dolaştığını bilirsiniz. Yani sizin sınırlarınızı koruyan anlamına gelir. Yani dönüp dolaşan kelimesinden gelmektedir. Ha, Ruslar buna Gosudartsvo der devlet yerine. Yani prensin evi anlamında kullanırlar. Bu şundan önemli. Her toplumun devletten ne anladığını göstermek açısından devletin farklı tanımlarını yapıyorum aslında. Ve bahsettiğim gibi bu yapı bir aidiyet oluşturmuştur. Her toplumda, her dönemdeki devlette farklı aidiyetler vardır. Yani kimlik olarak farklı aidiyetler vardır. İşte ulus devlet dediğimiz, yani modern Avrupa'nın ortaya çıkardığı ya da modern Avrupa'yı ortaya çıkaran ulus devlet dediğimiz kavramda aslında kendisine kimlik olarak ulus kimliğini, yani nation ya da millet kimliğini almıştır. Önceki bütün emsallerinden farklı olarak bu devlet hiç görülmediği kadar güçlüdür. Bu devletin farkı, yani ulus devletin diğerlerinden farkı, eskisinde olmadığı kadar, eskisinde olmadığı kadar sınırları nettir. Yani eskiden devlet dediğimiz yapı sınırları katı bir şekilde çizilmiş bir şey değildir. Daha esnektir ama ulus devlette sınırlar çok nettir, çok bellidir. Bir diğer husus sanayi devrimi, sanayileşme üretim biçimi olarak benimsenmiştir. Burada şunu sorabilirsiniz. Sanayi devrimi ulus devleti mi doğurdu, ulus devlet mi sanayi devrimini çıkardı? Bunlar birbirini tetikleyen şeylerdir. Ama ben de size şunu sorarım. Sanayi devrimi neden İngiltere'de çıktı? Mesela neden Almanya'da, Fransa'da değil de İngiltere'de başladı? İsterseniz bunu apayrı bir video olarak derinlemesine inceleyelim. Ama Lefter Stavrianos'un kitabını bu anlamda kapsayıcı bilgi sunması açısından tavsiye edebilirim. Ama dediğim gibi bu video ayrı bir video olarak çekilsin.
Ulus devlet, ulus kimliğini sunup vatandaş kavramını ortaya atmıştır. Yani tebaaya vatandaş adını vermiştir. Ve hepsinden önemlisi kimlik, pasaport denilen bir şeyi verip kişiyi aslında özelleştirmiştir. Özel bir hale getirmiştir. Weber bu anlamda aslında ulus devlet için çok güzel bir tanım yapar. Egemen sınırlar içerisinde meşru güç kullanma tekeline sahip tek yapı der. Yani devlet gücü meşru olarak kullanabilen tek yapıdır. Ama nerede? Egemen sınırlar içerisinde ve egemen sınırlar içerisinde devlette bir hiyerarşi söz konusudur. Yani devlet kendi kurumları içerisinde hiyerarşik bir yapıya sahiptir. Yani bir ast üst ilişkisine sahip bir yapıyla yönetilir. İşte bu da bizi ulus devlet dediğimiz ve uluslararası ilişkilerin analiz birimini oluşturan, yani Unit of Analysis denen analiz birimini oluşturan kavrama getirir. Bu videoda burada keselim isterseniz. Bir sonraki videomuzda bu serinin son videosu olan uluslararası kavramına odaklanalım. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.